Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün depremi konuşacağız. Dolayısıyla yapıların sağlamlığından da söz edeceğiz. Sağlam mı, sağlam değil mi? Depreme ne kadar hazırız? İşte bu soruların yanıtını arayacağız. Yanımızda da çok değerli bir konuğumuz var. İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Cemal Gökçe bizlerle. Efendim, öncelikle programımıza hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Dün on yedi Ağustos, teşekkür ederim. Ee, ve bu on beşinci yıl dönümüydü depremin. Geride bıraktık bunu. Ee, Ama e, şunu soracağım ki bugün on beş yıl aradan sonra biz depreme ne kadar hazırız?
Ee, üzgünüm. on beş yılı değerlendirebilmek için on yedi Ağustos'a bakmak lazım. yedi onda dört büyüklüğünde Gölcük'te bir deprem yaşadık. Yaklaşık olarak bölgede üç yüz otuz bin mertebesinde yapımız hasar gördü. Az hasarlı, orta hasarlı, çok hasarlı bir kısmı da yıkıldı, yerle bir oldu. E, dolayısıyla bu hasarlar özellikle ağır ve yerle bir olan yapılar nedeniyle de yirmi bin mertebesinde insanımızı toprağa gömdük. E, ortaya çıkan sonuç şu, bölge şartlarına baktığımızda bölgedeki yapıların deprem güvenlikleri yok. Biz afeti tanımlarken, depremi tanımlarken su baskınlarını, seli, hortumu, işte diğer fiziksel olayları, doğa olaylarını tanımlarken olayın kendisini bir afet olarak tanımlamayız. Çıkarmış olduğu sonuçlar itibariyle can ve mal kayıpları ortaya çıkarmışsa o zaman afet olarak tanımlarız. Dolayısıyla depremin kendisi de bir afet konusu değil, bir doğa olayı. Fakat ortaya çıkarmış olduğu sonuçlar can kayıpları ve mal kayıpları açısından çok büyük olması sıfatıyla on yedi Ağustos deprem gerçekten bir afetti. Ayrıca Türkiye'nin kuzeyinden güneyine, batısından doğusuna kadar her aileyi mutlaka az veya çok etkiledi. E, ekonomik olarak kaybı da çok büyük oldu ülke ölçeğinde. on beş milyar dolardan fazla ekonomik kayıp olarak yansıdı e, ülkemize. Bu çerçevede işte bir daha aynı şey olmasın, aynı durumla karşılaşmayalım diye on yedi Ağustos depremi bir milat olarak değerlendirildi.
En önemlisi de can kayıplarıydı.
Can kayıplarıydı.
on yedi binden fazla kişi hayatını kaybetti.
Ayrıca İstanbul yüz on kilometre uzakta olmasına rağmen depremin merkez üssüne çok kimse bilmez ama otuz bin mertebesinde yapı hasar gördü İstanbul'da. Bunların üç bin otuzu da ağır hasar görmüştü. Hemen hafızalarımızda. Avcılar'da otuz iki bina yerle bir oldu. Yaklaşık olarak İstanbul'da da elli mertebesinde yapımız yerle bir oldu. dokuz yüz seksen insan da İstanbul'da canını kaybetti. Artı bölgedeki yapıların hasar durumları da şöyle. yüzde on iki ölçeğinde yapımız orta derecede hasar gördü.
Yapıların yüzde altısı yerle bir oldu, yüzde yedisi de ağır hasar gördü. Bunun anlamı şu, yüzde yirmi beş mertebesindeki yapı oturulamaz hale geldi. Demek ki İstanbul yüz on kilometre uzakta olan İstanbul'da on yedi Ağustos depreminden bu kadar büyük ölçüde etkilendiğine göre daha sonra on yedi Ağustos öncesi ve on yedi Ağustos sonrası yaşamış olduğumuz depremlerde, Bingöl depreminde, Elazığ depreminde, işte iki bin on bir yılında yaşamış olduğumuz Van depreminde yapılarımız hasar görüp can kayıpları ortaya çıkarmış olmaları nedeniyle denebilir ki yapılarımızın deprem güvenlikleri yoktu. Peki on iki
Peki şunu sorabilir miyim hemen araya girip? Siz dediniz ki orta hasarlı ve az hasarlı binalarımız oldu. Bu binalarda şu an oturuluyor mu? Yoksa bu binaların durumu nedir şu anda?
üzgünüm, ben e, dün aynı zamanda e, işte o ayın on altısında Sakarya'daydım. Orada bir toplantı vardı. Oradaki toplantıya da katıldım. E, yerel düzeydeki ilgililer söylediler. Henüz e, orta derecede hasar gören, yani içerisinde oturulmaması gereken bir kısım yapılarda henüz oturulduğunu, o yapıların henüz onarılıp güçlendirilmediğini ifade ettiler. Dolayısıyla on yedi Ağustos sonrası içerisinde oturulamayacak, yani orta derecede hasar gören bir yapı güçlendirilemeden, güçlendirilmeden oturulamaz, oturulmaması gerekir.
Peki burada sorumluluk vatandaşın mıdır yoksa yönetimlerin midir? Yerel yönetimlerin olabilir. E, kimindir sorumluluk?
Vatandaşın e, olma şansı yok. Elbette ki vatandaşın da sorumluluğu vardır. Ama eğer bir ülke varsa örgütlenmiş bir yapıdır, işte bir devlet, örgütlenmiş yapıdır yerel yönetimler. Hatta yerel düzeydeki demokrasinin en üst organı olarak adlandırılır. Ayrıca bizim yasalarımızda insanların can ve mal güvenlikleri yerel yönetimlere teslim edilmiştir. O ülkeyi yöneten insanlara teslim edilmiştir. Şimdi böyle olunca konuya cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşelidir çerçevesinde Turan Güneş'e atfedilirdi bu atasözünün, ama aslında bir Rus atasözü olduğunu ben sonradan öğrendim. Dolayısıyla eğer bir devlet varsa, bir yerel yönetim varsa, yerel yöneticiler varsa o zaman siz sıradan yurttaşın iyi niyetine bağlı olarak mekanizmaları kuramazsınız. Vatandaşa rağmen, çünkü bu bir kamusal hizmetidir, kamu hizmetidir. Vatandaşın yapısının yıkılmış olması bile sadece vatandaşla, o yurttaşla ilgili bir konu değil, o bölgeyle, o kentle, o ilçeyle ilgili bir konu. Dolayısıyla yerel yöneticilerin ve merkezi yöneticilerin problemi, özellikle deprem ve benzeri afetlerin ortaya çıkmaması için gerekli organizasyonların yapılması, can güvenliğini sağlayacak gerek depreme karşı gerekse diğer afetlere karşı gerekli örgütlenme mekanizmalarının ve gerekli güvenli yapı stokunun ve çevrenin ortaya çıkarılmasının en sorumlu insanlarıdır bunlar.
Peki şimdi aklıma şu da geliyor. Kentsel dönüşüm çalışmaları yapılıyor bir yandan hızla. E, pek çok mahalleye giriliyor, burada evler yıkılıyor. Depreme güçten, e, güçlendirmek amacıyla yapıldığı da savunuluyor. O zaman bu orta hasarlı binaların bulunduğu noktalardan başlanmıyor mu acaba?
Ee, çok iyi bir soru. Ee, bizim bir deprem yönetmeliğimiz var. Ee, en son deprem yönetmeliğimizi. Ee, iki çerçevesi vardır bu deprem yönetmeliğinin. Hatta önemli bir deprem yönetmeliğidir. Çünkü yapı stokumuzun önemli bir kısmı bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki depreme kadar bin dokuz yüz yetmiş beş yılında çıkarılmış olan deprem yönetmeliğine göre yapılıyordu. Daha sonra doksan sekiz yılında yürürlüğe giren bir deprem yönetmeliğimiz var. Yapılarımız ona göre yapılmaya başlandı. doksan dokuz yılında işte Gölcük merkezli depremle karşılaşınca var olan deprem yönetmeliğinin yeniden gözden geçirilmesi gerekti. iki bin yedi yılında bir deprem yönetmeliği, bugün yürürlükte olan bir deprem yönetmeliği çıkarıldı. Bu deprem yönetmeliğinin birinci halkası yeni yapılacak olan yapılarımızın, yani binalar dahil olmak üzere daha güvenli yapılmasını sağlayacak ilkeler belirtildi bu deprem yönetmeliğinde. İkinci halka olarak da yedinci bölümünde bu deprem yönetmeliği var olan yapılarımızın onarılıp ve güçlendirilmesi nasıl yapılacak? Yani demek ki sadece yeni yapılarımızın depreme karşı güvenli olmalarını sağlamanın yanında aynı zamanda da var olan yapılarımızın güçlendirilerek geleceğe devredilmesi mümkün. Kentsel dönüşümü sordunuz. Bugün kentsel dönüşüm elbette ki biz şunu biliyoruz. Özellikle adını doğru bulmamakla birlikte işte iki bin on iki yılında çıkarıldı. altı bin üç yüz altı sayılı afet riski altında bulunan alanların dönüştürülmesiyle ilgili bir yasa. Kısaca insanlarımız, yurttaşlarımız buna kentsel dönüşüm yasası diyorlar. Hatta yerel yöneticiler, işte özelleştirmeciler ve ülkemizi merkezi düzeyde yöneten insanlar konuyu daha sıcak, daha ilgi çekici göstermek açısından işte deprem odaklı kentsel dönüşüm dediler. Yani daha çekici kılmak açısından. Oysa çıkarılmış olan yasa temelde bir müteahhitlik yasası. Yani yık yap yasası. Oysa bir yapının yıkılmasına da karar vermesi gereken insanlar meslek insanlarıdır, mühendislerdir. Yani bir yapının nasıl yapılacağına karar vermesi gerekenler de yine meslek insanlarıdır. Fakat bugünkü kentsel dönüşüm yasası iki bin yedi yılında çıkarılmış olan deprem yönetmeliğinde güçlendirme bölümü olmasına rağmen kentsel dönüşüm yasasında sadece bir yerde geçer, bir kelime olarak.
Oysa bütün yapıların yıkılıp yeniden yapılmasına gerek yok ki. İki nedenle yok. Bir, aynen mühendislik bilimi, mühendislik bilgisi tıp alanı gibidir. Örneğin daha iyi anlaşılması açısından ifade edeyim. bin dokuz yüz elli yılına kadar insanlar veremden kırılıyorlardı. Çünkü verem aşısı henüz bulunmamıştı. Ama bin dokuz yüz elli yılında verem aşısı bulundu. Bugün insanlar pek veremden ölmüyorlar. Dolayısıyla bilgiler geliştikçe, tıp alanında ve mühendislik alanında yeni bilgiler, yeni teknik bilgiler geliştikçe yeni teknolojiler de gündeme geliyor. Mühendisliği de bu çerçevede düşünmek lazım. Yoksa bin dokuz yüz yetmiş beş deprem yönetmeliği ile, bin dokuz yüz doksan sekiz deprem yönetmeliği ile, hatta ve hatta iki bin yedi deprem yönetmeliği ile yapılacak olan yapılarımızın hepsinin yeniden yıkılıp yapılmasına gerek yok. Ha, o yapıların e, incelenmesi gerekir ki deprem yönetmeliğindeki güçlendirme bölümü de bu nedenle çıktı. Eğer bizim şöyle bir kabulümüz vardır. Yeni yapılacak olan bir, güçlendirilecek bir yapının maliyeti, yeni yapılacak olan bir yapının maliyetinin yüzde kırk beşini aşmıyorsa o yapıyı yıkmak bir kaynak israfıdır. Çünkü ülkemizin nüfusu sürekli olarak artıyor, kaynaklar azalıyor. E o zaman kaynakları da rasyonel kullanmak lazım, sürdürülebilir olması lazım. Ne diyoruz biz? Bugünkü kaynakların kullanılmasında, tüketilmesinde sadece bizim hakkımız yok. Gelecek kuşakların da hakları var. Dolayısıyla bugünkü kaynakları biz kullanırken gelecek kuşakların yaşama haklarına zarar vermeyecek çerçevede onları kullanmak lazım.
Yani kentsel dönüşüm amacına hizmet etmiyor.
Kesinlikle etmiyor. Bir müteahhitlik anlayışıyla ortaya çıktı, yık yap anlayışıyla ortaya çıktı. Görüyorsunuz bugün Kadıköy'de, Bakırköy'de, İstanbul'un başka yerlerinde beş katlı yapılar yıkılıyor ki her yapının bugün riskli olarak görülmesi mümkün. Lisanslandırılmış bürolar var kentsel dönüşüm yasası kapsamında. O lisanslandırılmış bürolar iki bin yedi deprem yönetmeliğine göre uzunca bir süre risk analizi yaptılar. E siz zaten iki bin yedi deprem yönetmeliğine göre risk analizi yaparsanız her bina risklidir. Oysa her riskli görülen bina güçlendirilerek oturulabilir. Bu nedenle var olan yasa oturmuş olduğu nokta çerçevesinde bir müteahhitlik yasası olarak ortaya çıktı. Yık yap yasası olarak adlandırıyoruz biz bunu. Beş katlı binayı yıkıyor, yerine yedi katlı yapıyor. Yedi katlı binayı yıkıyor, yerine dokuz katlı bina yapıyor. Siz eğer otuz daireli bir binada oturuyorsanız, bir müteahhit veyahut siz gidip lisanslandırılmış bir büroya müracaat ederek o yapının riskli olduğuna yönelik bir rapor alırsanız, ki bu raporu almamak için hiçbir neden yok, o bina kentsel dönüşüm yasası kapsamında yıkılması gerekir.
O zaman şunu da sorayım, binanın yükselmesi riski artırıyor mu?
Başka riskleri artırıyor. Eğer siz deprem yönetmelikleri çerçevesinde Gerekli mühendislik ilkelerini ve kurallarını uygulayarak yapmamışsanız yeni bina da risklidir. Ama siz gerekli ki biz var olan yapıların, yeni yapıların da e, gerekli denetim mekanizmaları işletilerek yapılmış olduğu düşüncesinde değiliz. Çünkü denetim mekanizması yeterli ölçüde Türkiye'de işlemiyor. Özellikle kentsel dönüşüm yasasıyla birlikte meslek odalarının zaten sorumluluğumuz var, sorumluluğun var çünkü meslek insanısın. Ama yetkimiz son derece sınırlı olmasına rağmen kentsel dönüşüm yasasıyla birlikte var olan yetkiler de ortadan kaldırıldı. Yani bugün piyasada kaçak mühendisler, hiç mühendis diploması olmayan, hatta mühendislik diploması olup da hayatında hiç mühendislik yapmamış olan, mühendislik ve mimarlık yapmamış olan insanlar bugün imza atıyorlar. Yani projeler ve ilgili raporlar ruhsat almanın bir formalite ekine döndü. Böyle olunca yeni yapılmış olan yapılarımız depreme ne kadar dayanıklı olması konusu kuşkulu olduğu gibi bu yeni yapılan yapılar işte diyelim ki dört katlı bir yapıya göre, beş katlı bir yapıya göre o sokağın, o caddenin altyapısı yapılmıştır. Siz yüksek, yeni yüksek ve çok katlı yapı yaptığınız zaman insan sayısını artırıyorsunuz, otomobil sayısını artırıyorsunuz. Dolayısıyla yeni bir altyapı problemi ortaya çıkarıyorsunuz. O altyapı problemini de kime yüklüyorsunuz? Başka kent insanına yüklüyorsunuz. Dolayısıyla yeni bir bina yapmak demek o binanın e, velev ki depreme karşı güvenli, o güvenli olma e, durumunun başka problemleri gündeme getirmemesi gerekir. Yani yeni altyapı sorunları ortaya çıkarmaması gerekir.
Peki hiç mi bir şey yapılmıyor?
Ama ne yazık ki kentsel dönüşüm konusuna da bir rant anlayışı çerçevesinde bakılıyor. Yoksa ki yıkımı kolaylaştırmak açısından herhangi bir boş alanı işte e, kentsel dönüşüm alanı ilan etmeyi sağlamak açısından e, işte deprem dönüşümlü, işte deprem odaklı kentsel dönüşüm denmesinin temel nedeni bu. Yoksa
Peki hiç mi ders çıkartmadık biz doksan dokuz depreminden? Bunu anlıyorum sözlerinizden. Şimdi on beş yıl geçti, hiç mi iyi bir şey yapılmadı? E, köprüler, oto, e, viyadükler, e, okullar, hastaneler ne durumda? En azından kamu binalarında güçlendirme çalışmaları yapıldığı ifade ediliyor. E, ne dersiniz bu konuda?
biz kimseye haksızlık yapmak istemiyoruz. Bir neden de yok. Biz meslek insanlarıyız. Bilimi, bilgiyi ve aklı doğru kullanmaya çalışan insanlarız. Bir iş, iş doğru yapılıyorsa, mühendislik kurallarına uygunsa, kent bilimine uygunsa, kentleşme kurallarına uygunsa bizim ona hayır deme şansımız yok. Tam tersi bizim açımızdan destek görür. Ama üzgünüm, ne dediler? İşte deprem odaklı kentsel dönüşüm. Yani sadece depremi de bir rant aracı olarak kullandılar. Bugün Okullarımızın deprem riskleri halen devam ediyor. E, hastanelerimizin yanında okullarımızın durumu biraz daha iyi. Fakat İstanbul başta olmak üzere İzmir, İstanbul ve depremi yakın gelecekte yaşayacak büyük illerimiz açısından e, üzgün yapılar olması gereken e, hastanelerin bugün deprem güvenlikleri yok. E, ki bin dokuz yüz doksan sekiz yılında henüz doksan dokuz depremini yaşamamıştık. E, doksan sekiz yılında yapılmış olan bir değerlendirmede İstanbul ve İzmir'de bulunan toplam altı yüz altmış hastane binasının neredeyse beş yüz yetmişi, hastane olarak söylemiyorum, bir hastanenin birçok binası vardır. beş yüz yetmiş mertebesindeki binası riskli olarak görülmüştü.
Peki hangi kamu binaları güçlendirildi?
doksan sekiz, doksan sekiz yılında. Ama ne yazık ki hastane binalarının büyük bir kısmı da bugün henüz güçlendirilmiş değil veyahut yıkılıp yeniden yapılmış değil. Bir cümle daha söyleyeyim iyi anlaşılması açısından. Sadece hastane binalarını fiziksel büyüklük açısından düşünmemek lazım. Onun içerisindeki donanımlar, hastanenin içerisinde işte tedavi olmamızı sağlayan veyahut işte ameliyat olmamızı sağlayan donanımlar o hastane binasının yüzde doksanı kadardır. Yani bir hastane binasının ancak tüm donanımlarla birlikte bir maliyet hesabı yapacak olursak onun inşaat maliyeti yüzde on mertebesindedir. Düşünün ki bu hastane binalarının, okullarımızın ve benzeri kamu yapılarımızın depremde hiç hasar görmemeleri gerekir. Ama bugün gelmiş olduğumuz nokta itibariyle hastane binalarımız riskli, okullarımız riskli, diğer kamu binalarımız riskli, kentlerimizde bulunan ve birçok insanın çalışmış olduğu iş yerleri riskli. İstanbul gibi kentlerin bodrum katları ve zemin katları küçük boy orta işletmeler, yani atölyeler. Bunların önemlice bir kısmı riskli. Bir taraftan can kaybı olacak, bir taraftan üretim kaybı olacak, ihracat kaybı olacak. Aynı zamanda işte apartmanlardan bozma yapılmış olan klinikler riskli. Apartmanlardan bozma yapılmış olan dershaneler ve işte okullar riskli. Dolayısıyla doksan dokuz çerçevesinde teorik düzeyde elbette ki birçok şeyler yapıldı. Bazı iyileştirmeler yapıldı ama biz meslek insanları olarak aradan on beş yıl geçti. on beş yıl içerisinde neredeyse İstanbul'un üçte ikiye yakın bir kısmının deprem güvenlikli bir hale getirmesi, getirilmesi mümkündü.
Ama getirilmedi.
Şimdi getirilmedi.
Şunu da soracağım o zaman hemen size e, bu minvalde. E, dün Kandilli Rasathanesi'nden de bir açıklama geldi e, ve bu açıklamada şu ifade kullanıldı. Olası bir Marmara depreminde yaklaşık otuz bin binanın yıkılabileceği ve can kayıplarının da bu oranda olacağı söylenildi. Tablo korkunçtu ama size göre bu tablo gerçeği yansıtıyor mu yoksa daha mı ürkütücü?
Bana göre umarım, umarım ama ummakla ve temenni etmekle bilim, bilgi yürümüyor.
Yani doğanın ve yeni bina yapmanın veyahut var olan binayı güçlendirmenin, işte depremin büyüklüğünü dikkate alarak işte bir yeni bir çevre oluşturmanın belli bir kuralları var. Siz eğer o kurallara uygun davranmamışsanız temenniyle bu işler olmuyor. Biz bu kurallara uygun davranılmadığını söylüyoruz. Gerek yeni binaların üretilmesi, projelerinin yapılması, denetlenmesi, mühendislikle ilgili gerekli daha fazla bilginin var olan yapılara aktarılması, gerekse yapılarımızın güçlendirilmesi çerçevesinde çok iç açıcı noktada olmadığımızı ifade ediyoruz. Keşke öyle olsa, biz çok daha fazla olacağını düşünüyoruz. Bir de şunu düşünmek gerekir. Ben Kandilli Rasathanesi'nin açıklamalarını da dün dinledim. Başka açıklamalar da yaptı. Elbette ki bunları önemsemek gerekir. Önemli şeyler. Fakat afete hazırlanmak, depreme hazırlanmak sadece güvenli binalar hazırlamakla, oluşturmakla mümkün değil ki. Biz iki bin on bir yılında Van'da bir deprem yaşadık. Depremin artçıları iki ay, üç ay devam etti. Hiç kimseyi evlerine sokamadık. Sokamazsın. Aynı şeyi biz İstanbul'da da yaşayacağız. Çünkü depremin artçıları devam edecek. Artçıları devam ettikçe siz insanları evlerine sokamazsınız.
Ama İstanbul'da nereye gideceğiz?
Evet, biraz önce ifade ettim. Bölgede, yani on yedi Ağustos yirmi beş mertebesindeki yapımız oturulamaz hale geldi. Bunun anlamı şudur: İstanbul'daki yapıların da yüzde yirmi beşi oturulamaz hale gelecek. Yani ben bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin üç yılları arasında dönemin valisi bir il afet merkez kurulu oluşturduğu İstanbul'u depreme hazırlamak açısından önemliydi. on dört kişiden oluşan bir merkez kuruluydu. Dönemin belediye başkanı Ali Müfit Gürtuna, aramızdan işte kaybetmiş olduğumuz Ahmet Mete Işıkara da bu kurulun üyesiydi. Ben de İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı olarak bu kurulun üyelerinden birisiydim. Bu çalışmalar içerisinde bulunmam nedeniyle çok yakinen biliyorum. Fark ettik ki İstanbul'daki deprem, yapıların deprem güvenlikleri yok. İstanbul'daki var olan yapıların deprem güvenlikli hale getirmeleri gerekir. Yeni yapılacak yapılarımızın daha güvenlikli olmaları gerekir ama yetmez. İnsanlar deprem sonrası dışarıya çıkıyorlar, evlerine girmiyorlar. Yeni boş alanlara ihtiyaç var. Artı çadır kurulacak alanlara ihtiyaç var. En az iki milyon insan sokakta kalacak. Yani dolayısıyla yanlış hatırlamıyorsam altmış bin mertebesinde çadır kurulabilecek işte yer belirlenmişti. Son derece yetersizdi. Sonra yetmiş bine çıkarıldı.
doksan dokuz depreminden sonra bir de konteynerler vardı. Deprem konteynerleri, onlar da kaldırıldı. Neden kaldırıldı?
İşte çok doğru. Biz dört yüz yetmiş boş yer belirledik. Çünkü insanların deprem sonrası evlerine giremeyecekler. Toplansınlar, ihtiyaçlarını karşılasınlar. Bir kısım insanların da evleri hasar görecek, evlerinde oturamayacaklar. Dolayısıyla çadır kurulacak yerler olarak belirlendi. dört yüz yetmiş yer.
E, aynı zamanda yetmez, e, yaşanacak herhangi bir depreme yönelik olarak da hizmet etsin o boş alanlar. E, konteynerlerin konması düşünüldü. O konteynerlerin içerisine de depremde kurtarmaya veya işte sokağa çıkacak insanların ihtiyaçlarını karşılayacak araç ve gereçlerin de konması planlandı ve kondu. O konteyner olayı bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin üç yılları arasında İl Afet Merkez Kurulu'nun yapmış olduğu bir çalışma kapsamında yapılan işlerdi. Gerçekten de o boş olanlara bazı konteynerler kondu. Ama daha sonra o bizim dört yüz yetmiş boş alan olarak belirlemiş olduğumuz, insanların deprem sonrası çıkıp toplanacakları, çadır kuracakları o boş yerlerin bugün dörtte üçü yapılaştı. Alışveriş merkezi oldu, gökdelen oldu, işte lüks konutlara dönüştürüldü. Dolayısıyla Kandilli Rasathanesi'nden yapılmış olan açıklama sadece ve sadece konutlara yönelik. Düşünün, bugün siz deprem yaşadınız, İstanbul'un herhangi bir yerindesiniz. Bakın, herhangi bir yerindesiniz. Ki o zaman bu dört yüz yetmiş boş yeri belirlerken her mahallede, her ve ilçede birkaç tane yeni boş alanın belirlenmesi. Tabii boş alan olarak belirleyip depremi beklemeye hali yok. Aynı Taksim Gezi Parkı da bu boş alanlardan birisiydi. Depremde toplanma alanlarından birisiydi. Çadır kurulacak olan alanlardan birisiydi. Yaşanacak olan depreme kadar siz fonksiyonel olarak kullanırsınız. Bir deprem yaşadığınızda da o depremin kendi şartlarına uygun olarak orayı kullanırsınız. Ki yeni boş yerler yaratılması gerekirken bugün o dört yüz yetmiş boş yerin dörtte üçü yapılaşmaya açıldı. Dolayısıyla bugün İstanbul'da evlerinden çıktıktan sonra nereye gidin diyor. Bugün İstanbul tarihsel olarak meydanlarıyla, boş alanlarıyla ünlü bir kent. Ama İstanbul'da meydan kalmadı, boş alan kalmadı. Biz Yeni Kapı'da denizi doldurduk. Başbakan ne diyor? Gösterilerinizi gidin orada yapın diyor. Maltepe'de işte bir denizi doldurduk. Yeni bir toplanma yeri olarak Başbakanın deyimiyle yaptık. Ben de insanlara diyorum ki dolgu alanları, dolgudan yapılmış olan alanlar ki biz Kocaeli depreminde yaşayarak gördük. Dolgu alanlarının üzerine yapılmış olan bütün yapılar denizle buluştu. Bugün de depremde denizle buluşacak ilk yerler Maltepe'deki dolgu alanıdır, Yenikapı'daki dolgu alanıdır veyahut İstanbul'un başka yerlerinde denizlerin doldurularak veyahut göllerin doldurularak, problemli yerlerin doldurularak yapılacak olan binalar veyahut ne yapılacaksa depremde ilk suyla buluşacak olan yerlerdir. E şimdi konuya böyle bakarken, bakınca de yapılarımız depreme karşı güvenliktir, güvenlik olsa bile, bakın olsa bile ki değildir. İstanbul bugün bin dokuz yüz doksan dokuzdan daha iyi değildir. Başka depremlere, başka afetlere karşı daha açık hale gelmiştir. Ayrıca üçüncü köprü yapılıyor.
Üçüncü havaalanı yapılıyor. Ne diyor? İki yakaya iki kent yapılıyor. Kanal projesi yapılıyor. Bunun anlamı şu, on beş milyonluk bir İstanbul'un yirmi beş milyonluk bir kente dönüşmesi demektir. Bugünkü Trakya'nın kırk beş milyonluk bir bölgeye dönüşmesi demektir. Niye böyle? Siz eğer bu boş alanları iki yakaya iki kent, üçüncü havaalanı, işte üçüncü köprüyü yapıyorsanız eğer ki yeni konutlar yapacaksınız demektir. Türkiye ekonomisini de konut ve inşaat sektörünün üzerine oturtmuş durumda bu hükümet. Biz niye inşaat sektörünü geliştiriyor demiyoruz. Biz meslek insanlarıyız. Biz oralarda çalışıyoruz. Arkadaşlarımız oralarda çalışıyor. Ama bir sosyal ve geleceğe dönük olarak sürdürülebilir bir yanı yoksa yapılacak inşaatların, bu inşaatların yapılmaması, bu köprülerin yapılmaması, kanalların yapılmaması gerekir. Çünkü siz Anadolu'daki insanlara durmadan gelin diyorsunuz. İstanbul'u aynı zamanda bir göç baskısı altına sokuyorsunuz. Bugün İstanbul bir depreme, bir afete karşı hazırlanıyorken, yani depreme karşı hazırlanırken beş afetle karşı karşıyadır İstanbul.
Deprem hazır değil. Efendim onları maalesef süremiz yetmiyor.
Yeni, yeni bir,
Ee, çok teşekkür ediyoruz ben değerli görüşleriniz için.
evet, evet.
Umarım seneye daha farklı şeyler konuşuruz.
Umarım, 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 umarım.
Yetkililer bir an önce harekete geçerler. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Konumuz İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Cemal Gökçe'ydi. Yarın bir başka konu ve konukla tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.